Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada hemen pardon kısmı unutmuşum. Evet, bugün PES oynayacağız. PES iki bin yirmi oynayacağız. Kadromu görüyorsunuz arkadaşlar. Maç yapmayacağım pek. Bir tanıtım videosu olacak. Bu şekilde kadrom var. Bunlar yedeklerim. Bunlar da kadro dışları falan filan. Zaten bu oyuncularımı siz hepiniz iyi bir şekilde biliyorsunuz. Bunlar önemsiz futbolcular. Şimdi. Şimdi maç yapacak mıyız? Pek yapasım yok. Bir tane aslında top açabiliriz. Biraz kastı. Temsilci diyoruz. Normal kötü aslında ya. Box draw olsaydı belki yapardık. Maç yapacak mıyız? Yapalım. Tamam, maç yapalım. Çok az sürem var. Fazla uzun tutmak istemiyorum. Görüyorsunuz zaten. Bir tane maça girelim. Amatör diyeceğim. Biraz başlangıç kolayıma gelir artık. dört bin dört yüz takım gücümüz zor o kadar. Değil mi yani? Yalnız e, bugün iki tane Minecraft videosu daha gelecekti. Hedefim en uzun Minecraft serisi o yapmak. Epey uzun yapacağım. Belki Türkiye'deki en uzun Minecraft serisi yapacağım şimdilik. Sonra dünyanın en uzun Minecraft serisi yaparım. Bunlar tabii hayal. Epey bir uğraşmam gerekiyor. Çalışacağım. Çabalayacağım. Ve hemen maçımıza başlayalım. Şimdi hızlı gol nasıl atılır? Onu göreceksiniz. Olmadı. Şanssızlık. Devriş çok iyi yapar. Geçmedik. Baskı hemen geri dikecek. De Jong vur kafayı. Messi'ye doğru ama offside. Dediğim üzere az bir az yani kısa bir video olacak. Az dakikalı. Uzun videolar da çekebilirim aslında ama yani bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar abone kastırma artık ya. Biraz abonemiz olsun değil mi? Messi. Yani bütün dakika dakika göstereceğim arkadaşlar size. Bu arada daha sonra bir sürü maç yaparız. Yarın ve gol, gol kastı, gol yapalım. Evet, atlayacağım bunları arkadaşlar. Hiç beklemeyelim. Ne kadar göstersem size kârdır. <laughs> Ee, şu maçın bitmesini diliyorum. İlk yarıyı oynayalım arkadaşlar isterseniz. Sabitzer burada mı? Arnavutmuş o ya. Biraz bekleyelim. Şimdi Koke'yi gidip o topu alırım ben. Aa, ters taraf attı. Şu Theo Hernandez'i beğenmiyorum gücünden dolayı. Adam hem hızlı hem de top yapabilen, süratli, iyi pas atabilen, kötü oyuncu değil. Şu Pavard e, epey hızlı taşıdı bizi. Hadi be. Ederson. Biraz kasıyor gibi de neyse.
İlk yarısını sadece göstereceğim arkadaşlar. Cidden yani gülecek bir pozisyon. Bu arada bu maç, bu arada rekorum bir maçta en fazla gol atma rekorum on üç. İki defa e, on üç gol attım. Onunla kalmadım. Başka rekor daha kırdım. Bir maçta en fazla gol atma rekorum e, on üç gol, on üçüncü Agüero ile attım. O adam rekor kırdı. Bu adam. Bakalım bu mesafeden atacak golü attı. iki sıfır. Neyse ya, biraz bari maçı bitirelim. Hiç de olmazsa ilk yarısı bitiriyoruz zaten. Kadrom nasıl arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. E, son kadro şeklinde. Müthiş bir kadro. Yorumlarınızı bekliyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Geç Ederson. Kastından dolayı oynayamıyorum ki. Bakalım arkadaşlar. Benim ilk yarımın en kötüsü. İlk yarıdaki gol atma rekorumu bilmiyorum ama bir e, yedi gol falan olmuştu. Ha, sekiz sekiz. sekiz gol. İlk yarıda rekorum. Böyle yani ilk yarıda epey gol atarım normalde ama bu sefer fazla gol izlemediniz. Amatör açınca fazla gol olmuyor. Bir gün onu da yaparız. Keşke videosunu çekseydim. Arkadaş öne gönder ya. Önde adamım yok. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. İlk yarı bitti. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.